Soğuktan sonra güneşi görünce Karam'la hemen sahile çıktık. Evet, yine güzelim Bitez'in güzelim sahilinde. Şu an Bitez'in yaz kış açık olan en ünlü restoranlarından birinin önündeyiz. New Season. Çok güzel yemekleri olan, hatta balığıyla, deniz mahsulleriyle ünlü restoranındayız. İnsanlar güneşi görünce hemen sahile oturmuşlar, yemeklerini yiyorlar. Ve ben Bitez'in en çalışkan adamı olarak değerlendiriyorum Cura'yı. Soyadı Cura ama herkes seni Cura diye çağırıyor, değil mi?
Merhaba. Evet, Mehmet Cura.
Esas ismin Mehmet Cura. Nasılsın?
Herkes teşekkür ediyorum. Çok mersi.
Biraz anlatır mısın bize New Season'ı?
Önce kanalınız hayırlısı olsun.
Teşekkür ediyorum.
2020 yılın, 2022 yılındayız. 22 yıldır bu işletmeyi çalıştırıyorum.
Çalıştırıyorsun.
Deniz ürünleri, meze, balık, et çeşitleriyle hizmet vermekteyiz.
Evet.
Bize de bakabilirsiniz.
Ben sizde yediğim patlıcanlı, tulum peynirli, hellim peynirli patlıcanlı göz muhteşem bir lezzet.
Hellim peynirli, közlenmiş patlıcan. Evet.
Bence herkes onun bir tadına bakmalı.
Evet, evet. Bekleriz efendim, bekleriz.
Tamam, yakında biraz havalar ısınsın geleceğim.
Tamam, tamam.
Görüşmek üzere, kolay gelsin.
Görüşürüz. Bay bay. Kolay gelsin.
İyi çalışmalar. Mis gibi kokular yayılmış Bitez'e gene. Çok güzel. Sabah kahvaltısına gelebilirsiniz, akşam yemeğine gelebilirsiniz. Gece de herhalde şu şeyi yakıyorsunuz ha, mangalı.
Evet, evet yakıyoruz efendim.
Çok keyifli.
İçeride yine şöminemiz var. Şu anda yanıyor.
Ha, şömine de yanıyor içeride.
İsterseniz kadeh şarabınızı alıp masamızda oturup eğlenebilirsiniz.
Evet, çok güzel. Evet, insanlar buraya maç seyretmeye de geliyorlar, görüyorum gezerken. Çok güzel. Güzel bir yaz olsun, güzel sezonlar olsun.
İnşallah, inşallah hepimiz için.
Kolay gelsin.